Selamünaleyküm sevgili dinleyiciler. Kuruluş Osman'ın yeni analiz videosuna hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, umarım Kuruluş Osman yüz yetmiş dördüncü bölüm fragmanını izlemişsinizdir. Aksiyon ve muhteşemlikle doluydu. Bugünkü videomda Kuruluş Osman yüz yetmiş dördüncü bölüm fragmanından bahsedeceğim. Ve seyircinin aklında oluşan şüpheyi ortadan kaldırmaya çalışacağım. Değerli izleyiciler, bugünkü videomda ele alacağım konular. Kuruluş Osman yüz yetmiş dört bölüm fragmanında görmüşsünüzdür. Halime Bala Hatun'a saldıracak. Şimdi Bala Hatun kendini nasıl kurtaracak? Karesi Bey'in yeni bölümünde neler yaşanacak? Sophia ve Lucas'ın saldırısında Bayhan Bey şehit olacak mı? Kısaca tartışacağım. O yüzden bu önemli bilgiyi öğrenmek için lütfen videonun tamamını sürüklemeden izlemeye devam edin. Ve henüz kanalımıza abone olmadıysanız, o halde videoyu beğenin ve kanala abone olun. Öncelikle Bala Hatun kendini nasıl kurtaracaktır? Bunu tartışalım. Değerli izleyiciler, fragman Bala Hatun'un kızı Halime ile birlikte gösteriyor. Öldüğünü düşündüğü kişinin mezarına geldi. Halime de Bala Hatun'a arkadan saldıracak. Artık o ninnileri Bala Hatun söyleyecek. Çocukken Halime'yi dinlerdi. Bala Hatun ninniyi söylerken Halime dinleyecek. Bundan sonra da Bala Hatun'a saldırmayacaktır. Tam tersine kendini geri çekecek ve ondan uzaklaşacaktır. Şimdi, önümüzdeki bölümde Karesi Bey'in durumu ne olacak? Kısaca tartışalım. Değerli izleyiciler, son bölümün sonunda Osman Bey'in Karesi Bey'i bıçakladığını gördünüz. Osman Bey de bundan böyle Karesi Bey ile savaş halinde olduğunu ilan etti. Bir sonraki bölüm ise Karesi Bey'in son bölümü olacak. Bir sonraki bölümde Karesi Bey öldürülecek ya da Karesi Bey bu toprakları terk edecek. yüz yetmiş dört bölüm Karesi Bey'in son bölümü olacak. Çünkü diziye veda etti. Şimdi sıradaki sorumuz, Sophia ve Lucas'ın saldırısında Bayhan Bey şehit olacak mı? Bunu tartışalım. Sevgili izleyiciler, Sophia ve Lucas'ın saldırdığı kamp Bayhan Körfezi kabilesidir ve orayı kasıp kavurmaktadırlar. Kamptaki Bayhan Bey, Sophia ve Lucas'ın saldırısı sonucu ağır yaralandı. Bayhan Bey daha önce diziye veda edeceğini açıklamıştı. Bu nedenle yüz yetmiş dördüncü bölümde Bayhan Bey, Sophia ve Lucas tarafından şehit edilecek. Hazal Hatun ve Bayhan Bey yeni bölümde diziye veda ediyor. Bu iki karakterin Kuruluş Osman dizisinden ayrılma nedeni hikayenin senaryosunda yaşanan büyük değişiklikten kaynaklanıyordu. Değerli izleyici ve dinleyicilerimiz, bugün analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda altıncı sezonla ilgili başka şeyler tartışılacak.